Şunu da aldık mı? He, artık oyunun en güçlüsü benim. <laughs> Oğlum neden Roblox'a bana da VPN'le girmek zorunda kalıyorum ya. Keşke kapamasaydım. Neyse. Salih! Efendim baba. Oğlum sen niye hep bilgisayara bakıyorsun? Biraz da sen ne çalışsana bak. Okulların açılmasına 5 gün kaldı şurada. Baba dediğin ne oldu yani? Şurada okulların açılmasına kaç gün kalmış, sen bana diyorsun ki dersten çalış. Zaten hoca bir şey vermedi ya. Ben geldim baba. Ben geldim baba. Baba sen sabahtan beri neredesin kızım? Ha? Ne yapıyordun sen? Ama arkadaşlarla dolaştık işte. Peki o zaman bak bir dahakine ama geç kalırsan seni eve almam ha. Ay baba tamam ya. Üf. Abla. Ay ne var salak. Hani sen babamdan neyi saklan? Hadi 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 söyle. Kimseye söylemem. Öf tamam hadi söylüyorum. Benim bir erkek arkadaşım var. Onunla bu saatten beri <clears throat> dışarıdayım. Vay, erkek arkadaşım var demek ha? Oğlum lan kıza nasip olma. Kıza nasip oluyor, bana nasip olmuyor. Neyse tamam hadi sen odana geç. Ben de biraz bilgisayarda Roblox oynayayım. Efendim aşkım. Ha, yarın buluşuruz. Tamam yarın buluşuruz. Şu kardeşimi atlattım, seni anlatmak zorunda kaldım. Tamam buluşuruz yarın. Brookhaven Parkı'nda. Tamam hadi görüşürüz aşkım. Lan bu duyduklarım gerçek mi? Ablam cidden yarın buluşacak mı? Ona o zaman aklımda bir plan var. Hemen kalayım. Abla. Ay ödümü kapattın. Ne var? Yarın bir erkekle buluşacakmışsın Brookhaven Parkı'nda. Evet ne var sana? Eğer yarın buluşmak istiyorsan bana 200 lira ver. Neden? Neden be? <laughs> Yoksa babama söyleyeyim, 200 lira ver çabuk. Ay vermiyorum be. Tamam o zaman. Baba. Ablamın kız arkadaşı var mı? Erkek arkadaşı varmış. Ay tamam tamam veriyorum, al şu 200 lirayı. Eyvallah. Hadi seni kandırdım. <laughs> Nasıl da kandıramam, hemen babama söyleyeyim. Baba. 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 Ne var lan? Baba. Ablamın bir erkek arkadaşı varmış. Ne? Şimdi ben onun ağzına yapmaz mıyım? Kızım gel buraya bakayım. Efendim baba. Kızım senin erkek arkadaşın varmış. Yarın bizim eve çağır. Bak onu ben neler ediyorum neler. Öf baba tamam ya, yarın çağırıyorum bir dakika. Aşkım babam seni yarın evime davet ediyor. Ha, tamam gelebilecek misin? Tamam. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Tam geliyor, gelebilecekmiş yarın. Güzel. Ona yarın gelsin bakalım nasıl bir çocuk, göreceğim onu ben göreceğim. Neyse ben uyumaya gidiyorum. Neyse iyi geceler baba. Ya kardeşime güvendim, yaptıklarına bak. Pislik kardeş seni. Üf. Ne? Ablamı ay, sevgili ilan ediyorum erkek arkadaşıyla. <laughs> Ay gerizekalı, şimdi senin bir parçalarım var ya. Yakalayamaz ki, yakalayamaz. Gel buraya. Evet gün. Lan. Lan hala sabah olmuş. Abla kalk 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 uyan. Ay tamam kalktım. Ay ya. Neyse ben yüzümü yıkamaya gidiyorum. Abla sana bir şey diyeceğim. Bu erkeği nasıl buldun? Ay WhatsApp'tan benim numaramı bulmuş bir şekilde. Biz de öyle yazıştık. Haydi hadi. O sana erkek nasip şey, sana kız, sana kızsın diye sana erkek nasip oluyor. Ben erkeğim ama bana kız nasip oluyor. Bu nasıl bir olaydır ya? Acaba sen çirkinsin ya ondandır. Abla sanki sen çok güzelsin de öyle konuşuyorsun. Sus be salak. Öf tamam ya. Neyse ben kahvaltıya gidiyorum. Ana kahvaltı hazır mı? Oh. Yemek de mükemmel olmuş. Neyse ben yemeğimi bitirdim. Ben yukarı gidiyorum. Bilgisayarda Roblox oynamaya. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ding dong. Bu kim lan şimdi? Bir dakika lan. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Şey ben <clears throat> Salih'in abisi şey ablasının erkek arkadaşıyım da. Hı, buyur buyur otur oğlum. Sağ olun. Söyle bakayım. Kızımla kaç zamandır görüşüyorsun? Vallahi bir 3 ay olmuştur ya. Değil mi? 3 ay çok az ya. Ben sizden en az bir iki yıl beklemiştim. E baba yok artık. Abartma. Abartma Salih. Ben neyse. Hmm. Neden peki ya kızımı seçtin? Bence kızınız çok sempatik bir yani ben <clears throat> Ece'nin çok güzel bir kız olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden onunla beraber görüşmeyi seviyorum. Neyse ben en iyisi bir yukarı gidip ellerimi yıkayayım. Yani dur bakayım. Hı. En iyisi ben yukarı gidip elimi yıkayayım. Ece, Ece. Ben de geldim. İstiyorsan beraber yıkayalım. Olur. Hı. Bence baban çok güzel biri Ece. Ne diyorsun? Ya seni söylemediğim zaman ben şüphelendi ama olsun yine de söyledim sana da seni ona seni söyledim. Hı. Baban güzel biri ama biraz da sinirli duruyor. Aynen bence de. Çünkü kardeşime hep çok sinirliyor. Kime? Şu küçük olanı mı? He şu Salih'e. Salih de güzel çocuk ama. Güzel çocuk ama yani bence o ileride bir kız bulur yani. Bence de. Ama çok çirkin olduğu için zor bulur.
Ece Salih öyle değil mi? Tamam. Neyse. Baba söylesene, ben ne zaman kız bulurum sence? Oğlum sende kız bulma tipi mi var? Zaten çok çirkinsin ya. <laughs> Baba abartma ben. Ben sana hiç çirkin diyor muyum? Yo demiyorsun çünkü çok güzel. Baba Allah aşkına kendine başka bir şey deme. Tamam da oğlum yani sen şu an bir kız bulsan ben sana tekmeyle tekme tokat girelim yani. Tamam anladım baba. Anladım baba. Peki yani benden önce görüştüğün bir kız var mıydı? Yoktu ama sen varsın sadece yani. Anladım. Benimle görüştüğüm bir erkek yoktu. Ay şu babama da bir geçsem var ya, bir evlensek nasıl olur ama. Bence o kadar batma Ece. Tamam da yani bir şey olmaz o kadar bence. Neyse ben işe gideyim. Çok fazla kaldım. Annem bana kızacak en sonunda. Ay bir şey olmaz, bugün bize kal ya. Şu şahsiyatla aynı odada kal. Neyse hadi ben eyvallah, ben gidiyorum. Üf. Tamam hadi görüşürüz. Ne oldu abla, erkek arkadaşın gitti şimdi. Hüngür hüngür alacak mısın bebek bir? <laughs> Pislik gel buraya, seni parçalarım şimdi. Kaç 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 kaç, ablam beni dövecek. Mama annem beni dövecek şimdi. Ablam beni dövecek. Yapmayın, ağzınızı açarım sizin ha. Kardeş kardeş ablasınız, niye kavga ediyorsunuz ha? Neyse. Neyse yani boş ver. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. İlk bölüm biraz saçma olmuş olabilir ama benim aklımda böyle bir senaryo vardı. Bu yüzden zaten böyle bir senaryo yaptım. Videoyu beğenmeyi, abone değilse abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın ZenciSalih ailesi.